Merhaba, bugün sizlerle peynir föndü yapacağız. Şimdi malzemelerimizi tanıtmakla başlayalım. 2 su bardağı su, 1 diş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, az muskat rendesi, 150 gram tereyağı, 3 yemek kaşığı elenmiş mısır unu, 250 gram tel peyniri. Önce bir diş sarımsağımızla tenceremizi parfümlüyoruz. Daha sonra 150 gram tereyağımızı çıtırtı gelinceye kadar eritiyoruz. Çıtırtı geldi. Şimdi 3 yemek kaşığı elenmiş mısır unumuzu ekleyip karıştırıyoruz. 15 dakika kadar kavurduktan sonra tel peynirimizi azar azar ilave ediyoruz. 8 dakika kadar pişireceğiz. Tereyağı yüzeye çıkıncaya kadar karıştırıyoruz. Tereyağımız yüzeye çıktı. Peynirimiz de uzadı. Artık servise hazır. Servisimiz hazır. Şimdi afiyetle yiyebiliriz.